iki bin on iki Arabesk Rap Rap'in isyan. Ben KAwaii Extreme Style'a hadi çek. Bak yüzlerden bir kere yazılmış, bak bir kere sevmiş iken bak ben seni bir kere taptım, ben sana bir kere sevdim sevdim oysa. Geceler gündüzlerime hep seni düşünmüştüm ben oysa bak yat kalkmıyor bıktım usta. Sokaklarda geçen her bir geçen gün bir saniye bile aklımdan çıkamadın çıkamadın asla. Ben seni bir kere sevdim iken asla. Sözlerim sözlerim yazılmadan önce bak bana bir kere bir kere yazdım ben seni oysa. Ağlama yarim gitme dostum, gitme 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 aşkım. Bak ne olursun hayat kadınımdan gitme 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 ne olursun. Bak ben seni bir kere sevmiş, ben seni bir kere yazmıştı. Oysa sen neredesin, sen neredesin ula, sen neredesin ula? Güneşim sendin, güneşim batmadan önce sendin. Güneşim artık ellere gitti. Bak ne oldu? Sabahlara gidip beni uyandırmadan önce bak. Güneşim sendin. Güneş artık güneşsizdir geçen zamanlarda. Geçenlerde geçmezken bir kere yazılmıştım ben oysa. Ben seni bir kere taptım, ben sana bir kere sevdim. Oysa bak sokaklarda hep yalnızım, hayalinle yaşıyorum. Hayalinle yaşamaktan usandım artık, gel ne olursun dön bak artık bak seni çok sevdi bu beden artık dönmüyorsun, dönmüyorsun artık. yüz yirmi defa dedim artık dön ne olursun, dön ne olursun. Gitti yüz yirmi. Hayalinle yaşamaktan usanmış bir halde. Hayalinle sevmek sevmek bir halde. Sen bana bir kere dön be. Hayalim gerçek olsun be. Güneşim doğmadan önce bak hayalim hayalim senden oysa bak hayalime düştüm oysa bak gitme gitme dedim oysa. Her şeyi birbirine benzetiyor bak her şeyi birbirine benzetiliyor. Hadi çek. Kafa buldum ben gene senin eserinden bak ben. Ben kafa buldum artık senin eserinden senin eserinden bak. Soğuk kış aylarında rap yaptım ben senin için bak soğuk kış aylarında gel sar beni ne olursun diyeceğim ama olmayacak. Söyleme söyleme söyleme.
Onu da denedim.
Onu da denedim bin kere denedim ne olursun da. Anlamadım anlamadım ama ne olursun da.
Her sevdada,
Her sevdada bir kere sevdim.
Kavgamda,
Her kavgamda ben seni bir kere sevdim.
Çocuk düştüm.
Çocuk düştüm ben senin ellerinde çocuk düştüm. Ha, hadi çek.
Söyleme.
iki bin on iki söyleme asla.
Onu da denedim.
Onu da denedim ben KAwaii.
Olmadı.
Rap'in isyan.
Yapamadım.
Yapamadım.
Her
Her sevdamda ben seni bir kere sevdim. Her kavgamda ben seni bir kere sevdim. iki bin on iki Rap'in The İsyan.